Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına, yani sizlere ait olan kanala hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Koç Holding hissesine bakacağız. Her yayında olduğu gibi çizimlerimizi birlikte yapmak suretiyle finansal okuryazarlığımızı her geçen gün daha yüksek seviyelere çıkaracağız. Arkadaşlar, Coin Bulucu'nun tarzını yavaş yavaş hepiniz öğrendiğinizi düşünüyorum. Coin Bulucu olarak ne yapıyoruz? Geçmişten verilerimizi çiziyoruz. Destek ve direnç seviyelerimize majör planda bakıyoruz. Minör trendlerle destek ve direnç bölgelerimizi çizmek suretiyle hem kısa vadeli işlem yapan arkadaşlara hem uzun vadeli yatırımcılara bir ışık olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Nacizane bilgilerimizi sizlerle paylaşıyoruz ve birlikte öğreniyoruz. Bakın arkadaşlar, bu görüntü bir haftalık görüntü ve logaritmik bir çizim. Her yayında söylüyorum. Ben logaritmik çizimlerin finansal piyasalarda daha tutarlı olduğunu, daha güzel sonuçlar verdiğini düşündüğümden dolayı ben logaritmik çizimler yapıyorum arkadaşlar. Sizler spot piyasalarda normal çizimler de yapabilirsiniz. Çok fazla bir şey değişmeyecektir. Ancak logaritmik çizimler hedefleri daha güzel tutturduğunu düşündüğümden dolayı çizimlerimi logaritmik grafikler üzerinden yapıyorum. Şimdi arkadaşlar yıl kaç? 2023'teyiz. Geliyoruz yıl 2000'li yıllarına. 2000 öncesinde gördüğünüz gibi piyasaya 1990 yıllarında giriyor. Boğayla birlikte zirve seviyelerine kadar gidiyor. İşte boğa dediğiniz budur arkadaşlar. Boğa dediğiniz budur. Yani boğada böyle yükselişler olur. Böyle en ufak düşüşlerde boğa bitti düşüyoruz olmaz yani. Çünkü boğa 15 yılda, 10 yılda, 20 yılda bir gelir arkadaşlar. Bu boğalar, yani bu boğa piyasaları herkese nasip olmaz. Dolayısıyla size nasip olduysa bunun kıymetini bilin. Elin yabancısı geçen hafta geliyor 65 milyon dolarlık alım yapıyor. En son hafta geliyor 152.53 milyon dolarlık alım yapıyor. Bu bölgeler boğanın sonuysa, bakın şu kadarcık bir yükselişten bahsediyorum. Buralar boğanın sonuysa yabancı yatırımcı daha geçen hafta gelip de 150 milyon dolarlık genel Türk borsasına yatırım yapmaz arkadaşlar. Biliyorsunuz Koç Holding de Türk borsasının önde giden hisse senetlerinden bir tanesidir yani. Ya bu şu demek değil arkadaşlar. Bakın hep gidecek, hep yükselecek anlamına gelmez. Uzun vadeli perspektiften bahsediyorum ben size. Ama 2 TL düşünce hemen yorum yapıyor arkadaşlar. Hocam işte düştü, hani gidiyordu, hani uçacaktık, kaçacaktık. Arkadaşlar uzun vadeli bakın, uzun vadeli. 50 kuruşlarla 1 TL'lerle olmaz bu işler. Elin adamı 200 milyon dolarlık alım yapmış bir ay içerisinde. Yani bu adam 1 TL düşünce elindekini stop ediyor, satıyor mu zannediyorsunuz ya? Böyle düşünmeye bakın. Kendi piyasanızda önce kendiniz kazanın. Yabancının olduğu piyasada, burası bizim piyasamız arkadaşlar. Yabancı geliyor, burada para kazanıyor. Dolayısıyla önce bizim kazanma hakkına sahip olmamız lazım. O yüzden ne yapmamız lazım? Bilgilenmemiz lazım. Uyanık olmamız lazım. Bakın arkadaşlar, bu boğanın zirvesi neresi? Burası. Bakın işte boğa yükseliş dediğim bu. Şimdi buralar ne? Bak bu görüntüler, buralar tamam bir yükseliş ama bunlar mal toplama, testere piyasası arkadaşlar. Her bir mum bir haftadan ibaret. Buralar testere piyasası. İşte bu şekilde dik yükselişler boğa piyasası. İşte bu testere piyasası, yani 2000 yılından Bakın 2020 yılına kadar görüyor musunuz? 2000 yılından 2020 yılına kadar 20 yıl boyunca biz yükselmişiz. Ancak bir testere piyasasında yükselmişiz. Şimdi ise boğa piyasasına kalkıyoruz. Ne zamandan itibaren? 2020 yılından itibaren 3 yıldır bakın yükselişler devam ediyor. Dolayısıyla piyasanın yönünün ben yukarı olduğunu, buradaki konsolidasyonun artık bittiğini ve piyasaların yukarı yönlü boğaya kalktığını, uzun sürede bu boğanın devam edeceğini ben düşünüyorum. Yani ne olur? Bu kadar 3 yıldır yükseliyorsun. Belki 6 ay düşersin. Sonra kaldığın yerden daha sert devam edersin. Düşüşler gelmeden yükselişler gelmez arkadaşlar. Bakın şuradaki düşüşü görüyor musunuz? Yani yağmur gibi inmiş aşağı. Ama ne yapmış? Buradaki düşüşten daha hızlı bir şekilde daha yüksek seviyelere gitti. O yüzden bunları almak istiyorsanız sakin olacaksınız. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Her yayınımızda ne diyoruz? İki tane tepe bulacağız, bir tane dip bulacağız. Şimdi şu görüntüye baktığınızda boğanın birinci tepesi burada var. Bir de burada tepe var. Görüyorsunuz. Bir tane de dip burada var. Yani en güzel oluşturabileceğimiz tepe bu bölgelerden geçtiğini görüyoruz. Ne yapalım arkadaşlar? Kanalımızı çizelim. Tepemizi oluşturalım. Bakın kanal grafiğimize geçiyoruz. Buradaki tepeyi alıyoruz. Buradaki tepeyle birleştiriyoruz arkadaşlar. Sonra aşağıda gördüğümüz dip noktasına ise kanalımızın diğer yönünü yerleştiriyoruz. Şimdi bakın burada kanalın doğru bir kanal olduğunu nasıl anlıyoruz? Orta bantlardaki tutarlılıktan. Görüyor musunuz? Orta bantlar gayet güzel tutarlılık yapıyor. Altına geliyor, retest yapıyor. Şurada tekrardan düşüyor. Alt banda geliyor. Orta band üzerine atmayla birlikte retest yapıyor. Daha fazla yükseliyor. Zaten bir direnç bölgesi yukarı doğru aşılıyorsa, aşılan bölgede çok önemli bir direnç bölgesi ise, böyle haftalıkta direnç bölgesi ne yapar arkadaşlar? Aşar, retest yapar. Şu retest hareketinden sonra yükselişi gördüğünüz anda işte buranın önemli bir destek olduğunu düşüneceksiniz. Hemen mala gireceksiniz. Şimdi diyecekler ki hocam sen burayı görüyorsun, ondan dolayı söylüyorsun. Ya şimdi bakacağız, 2023'e de bakacağız. Zaten buraları anlatıyorum ki 2023'te de aynıları olacak. 2024'te de aynıları olacak. Yani oralarda tecrübelenin diye anlatıyorum. Yoksa ben zaten biliyorum bunları yani. Sizin finansal okuryazarlığınız, grafik okuryazarlığınız artsın diye anlatıyorum. Bakın günümüze doğru geliyoruz. Gördünüz mü? Yani ben bu grafiği hangi aralıkta çizdim arkadaşlar? 2013'e kadar. Yani 2000 ile 2013 arasında oluşturmuş olduğum bu grafiği ne yaptım? Bu aralıkta çizdim. Bundan sonrasını bilmiyorum. Bundan sonrası milimetrik olarak tuttuğunu görüyorsunuz ya. Dolayısıyla bu kanala göre hareket etmek son derece doğru hareket olacaktır arkadaşlar. Ona göre hareketliliğimizi yapacağız. Ne yapmışız biz burada? Bakın kanalın orta bandına retest yapıyoruz. Bir daha yapıyoruz. Bu kanalın orta bandı tutuyor ve buradan aldığımız hareketliyle kanalın üst bandına geçiyoruz. Kanalın üst bandı nedir arkadaşlar? 20 yıllık direnç bölgesi. Buranın aşılmasıyla retest yapıyoruz. Son derece önemli. Bakın burada anlattığım gibi size, bu bölgelerde anlattığım gibi dedim yani burasının retest yapacak, yükselecek. Ha şurada bak retest yapıyor, yükseliyor. Görüyor musunuz? Önemli bir kanal kırılırsa Yükselir, sonra retestle burayı teyit eder, kaldığı yerden devam eder. Şimdi kanal teorilerinde ne yapıyorduk arkadaşlar biz? Geliyorduk, kanalımız kırıldıysa bir kanal boyu kadar daha gitmesini bekliyorduk. Hedefimiz buralar olacaktır. Hocam bunun da üstüne çıkmaz mı? Tabii çıkar arkadaşlar. Ondan sonra üzerine çıkarsa ne yaparız? Daha başka çizimler yaparız. Şu andaki hedef seviyeler, önemli satış bölgeler. Oraları bulmaya çalışacağız yani. Hep çıkacak veya hep yükselecek diye bir şey yok. En yakın vadedeki hedefi bulmaya çalışacağız. Şimdi bakın arkadaşlar, geldik günümüze. Kanalın üstüne attık. Ne yaptık? Geniş perspektiften hissemizin hareketine baktık. Görüyor musunuz? Kanalı kırıyor, retestini yapıyor. Ne bekleriz buradan sonra? Orta bandın direnç olmasını. Haftalarca orta band direnç oluyor. Görüyor musun? Haftalarca. Bu banda göre, bu grafiğe göre gitmediğini mi düşünüyorsunuz Koç Holding robotlarının? Yani robotun aklını okumaya çalışacaksınız arkadaşlar. Ben robotun grafiği bu şekilde çizdiğini, ortalama makul grafiğinin bu olduğunu ve buna göre grafiği oluşturduğunu düşünüyorum. Bu kanal içerisinde gittiğinden ben şahsen eminim arkadaşlar. Sizler de kendi çizimlerinizi yapıp ona göre takip edebilirsiniz. Ben buna göre takip ediyorum. Şimdi geniş perspektiften baktık. Yakın vadeye minöre gidelim. Yani fiyatın içine girelim arkadaşlar. Stop ve destek seviyeleri, direnç seviyeleri nereler? Oralara bakalım. Bakın burada ne var? Sert yükselişler olduğu için en yakın dirençleri, destekleri seçeceksin. Şimdi yükseliş trendimiz bu. Aşağı yönlü kırılmadıkça, yani 111 TL altında kalmadıkça hedefimiz neresiymiş? 172 TL arkadaşlar. 173 TL. Hangi zamansallıkta gelecekse o zamansallığa göre yükselen bir kanal olduğu için fiyat değişecektir. Daha uzun vadede gelirse ne olacak arkadaşlar? 178 TL olacak. Yani hangi zamansallıkta gelecekse fiyat ona göre değişir. Kısa vadede gelecekse gördüğünüz gibi 173, 174 bu civarlara geliyor. Buralara geldiğinde daha yakın planda izlemek lazım. Şimdi ne diyoruz? 111 TL altında ya da 112 TL altında günlük bir kapanış yapmadıkça Koç Holding'deki hedefin 170 TL'ler olduğunu söylüyoruz. Eğer bunun altında kalırsa arkadaşlar trend teorisi ne diyor? Yükselen trend aşağı yönlü kırılırsa sert düşer, yukarı yönlü aşılırsa da sert gider diyor. O yüzden bu trendi önemli takip etmek lazım. Kısa vadeli hareket yapan arkadaşlar için görüntümüz bu şekilde. Grafikleri bu şekilde çizerseniz sizin yararınız olur arkadaşlar. Bunları bilmeden Koç Holding işte bu seviye direnç diye satarsın arkadaşlar. İşte buralarda hafif düştü diye panik yaparsın. Herkes kendini bir çek etsin arkadaşlar. Bir kendine baksın. 40 liralarda da stres yaptınız, 50'de de yaptınız, 60'ta da yaptınız. Nereden aldım dediniz. Şu testere piyasasında birçok kez al satlarla belki zarar ettiniz. Dolayısıyla arkadaşlar bu çizimleri bilmeden, fiyata geçmişten itibaren bakmadan sen buranın 170 TL hedefinin olduğunu bilmiyorsan işte bunu 40 lirada da satarsın. Ya da bu kanalı geçmiş şu retest hareketinin ne olduğunu anlayamadıysan sen bu retest hareketine kadar düşüşte elin ayağın titrez zaten. Stres yapmaya başlarsın. İşinden gücünden olursun. Nereden aldın bu Koç Holding'i demeye başlarsın. İsyan edersin. Yaptığın zararı sanki bir başkası yapmış gibi birilerini suçlamaya başlarsın. Ama finansal okuryazarlığı öğrenirsen, grafik okuryazarlığını öğrenirsen ne yaparsın arkadaşlar? Kenara çekilirsin, çekirdeğini alırsın, çayını alırsın. Fiyatın hareketliliğinin zirve seviyesine, yani senin sat pozisyonuna Gelmesini sakin bir şekilde beklersin. O yüzden arkadaşlar lütfen yayınlara abone olalım, bildirimleri açalım, atlaya atlaya gitmeyelim. Bunlar sizin eğitiminiz için yapılıyor. Yani buradan eğitim almazsan cebindeki parayı sadece Koç Holding'e, Tüpraş'a, Sasa'ya yatırmayla yatırım yapmış olmayacaksın. Bilginin olmadığı yerde yatırım olmaz arkadaşlar. Bilginin olmadığı yerde başarı olmaz. O yüzden lütfen kanalı takip edelim, abone olalım. Kazançlarımızı da paylaşalım arkadaşlar. Birbirimize destek olalım. Süper teşekkür arada göndermenizi talep ediyoruz tabii yani. Bu kadar çalışmalar yapıyoruz. Coin Bulucu Teknik ekibi de sizin yapmış olduğunuz desteklerle birlikte ne yapıyor? Daha güzel çizimler yapıyor. Hedefi size daha güzel gösteriyor. O yüzden birbirimize destek olalım arkadaşlar. İyi ki varsınız. Hepinize teşekkür ederim. Bol kazançlar dilerim.